Polinomlarda kalan bulunuşu test 141. Şimdi her zaman yaptığımız, derste yaptığımızı birazcık pekiştirelim. Px'in x eksi 2 ile bölümünden kalan dediği zaman ne yapıyoruz? X eksi 2 eşittir 0'dan x eşittir 2. Px olduğu için x yerine yazdım. Kalan P2. Buraya geliyorum. X yerine 2 yazınca zaten P2'yi bulurum. İşte 8 artı 8 eksi 16 0. Geçiyorum. Px'i vermiş, bu dursun. Px eksi 2'nin x eksi 4 ile bölümünden kalan. Mantık aynı bak. X eksi 4 eşittir 0'dan x eşittir 4. Hangi polinom soruldu yerine yazıyorsun. 4 yazınca P2. Yani içeriği 4 yapmıyoruz. Unutmayın, x yerine yazıyoruz. Sonra buraya geliyorum. P2 yani bunun içinin 2 olması lazım diyorum. Dolayısıyla x'e 0 veriyorum. O zaman P2 0 verirsem ne gelir? 11. Üçüncü soru. Px artı 2'nin x eksi 7 ile bölümünden kalan. Aynı mantık. X eksi 7 eşittir 0'dan x eşittir 7. Hangi polinom? Px artı 2 7 yazdım. Kalan P9. Sonra içeriği 9 yapacağım. X yerine ne yazarım? Sanırsam 3. Yani şöyle de yapabilirsiniz. 2x artı 3 eşittir 9. 2x eşittir 6. X eşittir 3. 3 yazınca burası P9 olur. Bütün x'lerin yerine 3 yazıyorum. 3'ün karesi 9 eksi 21 artı 4. Yani kaç yapacak? Eksi 8. Devam. <clears throat> Burada P3x artı 5 problemi vermiş. Şimdi diyor ki Px artı 1'in x eksi 10 ile bölümünden kalan. Aynısı x eksi 10 eşittir 0'dan x eşittir 10. Geldim yazdım. Kalan P11. Şimdi buranın 11 olması için, içinin 11 olması için x yerine 2 yazarsın. 2 yazınca P11 eşittir 8 eksi 4 eksi 2 yani 2'ymiş dersin. <clears throat> Px artı 3 polinomu x eksi 4 ile bölümden kalan 5'miş. Şimdi x eksi 4 eşittir 0'dan x eşittir 4. Hangi polinom? Px artı 3 yazdım. Kalan P7 eşitmiş 5. Peki alttakinde ne istiyor? Px eksi 1'in yani P 6x artı 1 polinomu x eksi 1 ile bölümden kalan x eksi 1 eşittir 0'dan x eşittir 1. Hangi polinom? P 6x artı 1 yazdım. Kalan ne? P7. Az önce P7 5'ti. O zaman bu da 5.
Şimdi P3x eksi 1 polinom x eksi 1 ile bölümünden kalan 7'ymiş. X eksi 1 eşittir 0'dan x eşittir 1 yazdım şuraya. P2 eşittir 7'ymiş. Şimdi diyor ki P2x eksi 3'ün x eksi 4 ile bölümünden kalan x eksi 4 eşittir 0'dan x eşittir 4. Şurada yazdım. 8 senden P5'i istiyor. Peki bunu niye verdi? M'i bulmamız için verdi. Bak burada önce x yerine bir 2 yazalım. Orası P2 olsun. 2'nin karesi 4 artı 10 artı m eksi 2 eşittir 7 diyelim. Buradan 14, 12 m eşittir eksi 5 geliyor. Değil mi? 14, 12, eksi 12. Şimdi P'yi tekrar yazıyoruz. X kare artı 5x artı <clears throat> değil tabii ki. M yerine eksi 5 yazarsam burası eksi 7 olacak. Bunu bulduk. Şimdi P5'i soruyor. X yerine 5 yazacağım. 25 artı 25 eksi 7 yani 43. Şimdi devam edelim. P2x artı 3'ün x eksi 2 ile bölümünden kalan 21. Bak, x eksi 2 eşittir 0'dan x eşittir 2. Hangi polinom orada yazdığın zaman burası P7 yapar. P7 21'miş. Bununla m'i bulacağız. Sonra P6x artı 10'un x eksi 1 ile bölümünden kalan x eksi 1 eşittir 0'dan x eşittir 1. Bunu yazınca sonra da P16'yı bulacağız. Şimdi P7. Önce burayı maalesef 7 yapmam lazım. 7 için x yerine ne yazarım? 4 yazınca burası P7 olur. Yani nasıl 4 buldunuz derseniz 3x eksi 5 eşittir 7, 3x eşittir 12, x eşittir 4. X'lerin yerine 4 yazıyorum. 16 artı 4 artı 2m eksi 1 eşittir P7 kaç? 21. 16, 4, 20. Burada 1, 2m eksi 2, 2m 2, m eşittir 1 gelecek. Sonra formülü mecburen tekrar yazmalıyım. Yani şunu P 3x eksi 5 eşittir x kare artı x, n yerine 1 yazarsam 2 eksi 1'den artı 1. P16, şimdi burayı 16 yapacağım. Yani 3x eksi 5 eşittir 16, 3x eşittir 21. Bu sefer x yerine 7 yazmam lazım. X yerine 7 yazarsam burası P16, 7'nin karesi 49 artı 7 artı 1 yani 57 gelecek. <clears throat> 8. soru. Px polinomu katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı neydi arkadaşlar? Katsayılar toplamı x yerine 1 yazmak demek. Hangi polinomsa orada yazdım. O zaman P1'imiz 5'miş. P 4x eksi 3 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan 7. X eksi 2 eşittir 0'dan x eşittir 2. Bunu şurada yazdığım zaman ne olur? 8 eksi 3 P5 ve 7'ymiş. Bulduk. Soru şu. 2 tane px eksi 3 artı px artı 1 polinomunun x eksi 4 ile bölümünden kalan. Bak, soru şurada yazıyorum. 2 çarpı px eksi 3 artı px artı 1 polinomunun x eksi 4 ile bölümünden kalan. Mantık aynı arkadaşlar. X eksi 4 eşittir 0'dan x eşittir 4. Buraya ve buraya yazıyorum. Ne oluyor? 2 tane P1 artı P5 oluyor zaten. P1'i biz az önce 5 bulduk. P5'i de 7 bulduk. Yani 2 çarpı 5 artı 7'den 17. 9. soru. Px'in 3x eksi 9 ile bölümünden kalan demiş. Şöyle bir 3x eksi 9 eşittir 0 desem x eşittir 3 gelir. Şunu yazınca kalan P3 olur. Yani ben P3'ü istiyorum. P3 için mesela buraya 0, 6 yazmam lazım ama buradan gelmez. O zaman ne yapalım? Bir polinom seçelim. Mesela buraya 6 yazdım. 3 için yapacak bir şey yok. Tamam, Px seçiyorum. Px ax artı b olsun diyorum. <clears throat> P'de x eksi 3 eşittir. X yerine x eksi 3 yazacağım. A çarpı x eksi 3 artı b, yani ax eksi 3a artı b. P'de 2x eksi 2 eşittir a çarpı 2x eksi 2 artı b. 2ax eksi 2a artı b. Toplarsam burası 6x 6x artı 2 yapar. Burası da 3ax eksi 5a artı 2b yapar. İki polinomun eşitliğinden 6 3a'ya eşitse a2 yapar. 2 de şuraya eşit. 2 eşittir 5a artı 2b. 2 verirsem 10. Eksi 8, b de eksi 4 yapıyor. Bizim polinomumuz yani px'imiz ax artı b idi. Yani 2x eksi 4 yapıyor. P3'ü soruyoruz. P3 de dolayısıyla 2 yapıyor. Şurada özür eksi 5a'ymış. Ben artı 5'e almışım. Düzeltiyorum. Yani şurası eksi olunca tabi b de eksi 4 olmuş o zaman. Onu düzeltiyorum. A yerine 2 yazınca 10, 12, B buradan 6 gelir dolayısıyla. Px de ax artı b idi. Yani 2x artı 6. O zaman P3 de 12 gelecektir. 10. soru. Burada yapacağımız işlem Px'i yazmak. Şimdi x, x artı 1, x artı 2, x artı 9 değil mi? Şimdi kaç tane x var? Zaten 1'den 9'a kadar 9 tane x var. O zaman bir de burada var. 10x artı 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı neydi? 9 çarpı 10 bölü 2. Yani benim şurası da 5. Benim px'im aslında 10x artı 45. Soru da şu. Bunun x artı 1 ile bölümünden kalan. Ne yapacağız? X artı 1 eşittir 0'dan x eşittir eksi 1. Px polinomunu sorduğu için burada yazdığım zaman p eksi 1 istiyorum. Dolayısıyla p eksi 1 de ne yapar? Eksi 10 artı 45'ten 35 yapar. Hemen 11. soruyu da hızlıca çözüyorum. Px artı 2 polinomu sabit terim 3 sabit terim demek x yerine 0 yazmak demek. Yazdım. P2 o zaman 3'müş. Qx artı 5'in katsayılar toplamı, katsayılar toplamı x yerine 1 yazmak demek. Burada yazınca Q6 7 geldi. Bunları biliyoruz. Sonra burada x eksi 1, x eksi 1 eşittir 0'dan x eşittir 1 ya, bütün x'lerin yerine 1 yazınca aslında ne olmuş olur? P2 çarpı Q6. Zaten P2 3, Q6 7, 21. Aradığımız cevap.
12. Baş katsayısı 1 olan, şimdi ikinci dereceden bir polinom ise senin px'in zaten ax kare artı bx artı c. Baş katsayısı 1 ise a1 demek, px eşittir x kare artı bx artı c demek. X eksi 1 ve x eksi 2 ile bölümünden kalanlar birbirine eşit ve 5'miş. Yani x eksi 1 eşittir 0'dan x eşittir 1, P1 de 5'miş. O zaman P2 de 5'miş. Neyi soruyor? P4'ü soruyor. Bunu bu şekilde de yapabiliriz. Ya da Px eşittir deriz. 1 çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 2 artı 5 de diyebiliriz. Yani x eksi 1 ile bölümünden kalan 5, x eksi 2 ile bölümünden kalan 5. Direkt söyleyip mesela P4'ü soruyor. 4 yaz. 3 çarpı 1 artı 5. Tam yaptım. 3 çarpı 2 olacak. 6, 5, 11. Ya da şuradan devam edersem 1 yazarsam 1 artı B artı C eşittir 5. 2 yazarsam 4 artı 2B artı C eşittir 5. Buradan işte B artı C 4 gelir. 2B artı C 1 mi geliyor? Evet. Şunu eksiyle çarparsam buradan B eşittir eksi 3 geliyor. B eksi 3 ise C 7 gelir. Sonra Px'i yazarsın. İşte x kare eksi 3x artı 7. P4'e bakalım. 16 eksi 12 artı 7'den 11 gelir. İstersen şu yolu dene, istersen kırmızıyla yaptım yolu dene. P bir polinom. Şimdi Px artı 1'in x eksi 1 ile bölümünden kalan diyor ya, aynı mantık. X eksi 1 eşittir 0'dan x eşittir 1 yazdım. P2 istiyor senden. Tamam. Ama şuraya gelirsin. Bak Px var, P eksi x var. X yerine bir 2 yazarsın. P2 artı 2 tane P eksi 2 eşittir. 2 yaz. 4, 12, eksi 6, eksi 3. Yani 3 yapar. Peki eksi 2 yaz. O zaman da P eksi 2 artı 2 tane P2 eşittir. Eksi 2, 4, 12 artı 6 eksi 3 yani 15 yapar. Şimdi ben P2 istediğime göre neyi yok edeceğim? P eksi 2 yok edeceğim. O zaman mecburen burayı eksi 2 ile çarpacağım. Bak bunlar gidecek. Eksi 4, bir de burada eksi 3 tane P2 olacak. Burası ne olacak? 3 eksi 30 olacak. Eksi 3 tane P2 eşittir. Eksi 27'den 9 gelecek P2. Ve bu testin son sorusu. Px artı 1 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden yani x eksi 2 eşittir 0'dan x eşittir 2 yazdım. Kalan P3 5'miş. Q2x'in x eksi 3 ile bölümünden kalan x eksi 3 eşittir 0'dan x eşittir 3 yazdım. Q6 3'müş. Zaten burada da bunları isteyecektir. X eksi 1 ile bölümünden kalan x eşittir 1. X yerine 1 yazınca ne istiyor? P3 artı Q6 istiyor. P3 5, Q6 3, 8. Geçmiş olsun. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdi bir